Ben iki seçenekli düşünüyorum. Ee, bir tanesi, eğer Trump Amerika'da başarabilirse, e, Türkiye kendi startını direkt Misak-ı Milli sınırlarına e, giderek e, verir. Ve bunun akabinde de e, işte bir olağanüstü hal durumudur. E, dolayısıyla e, içeride de beş yüz yıllık bir temizlik yapar. Bir e, ciddi temizlik yapar. E, buna Türkiye'nin ihtiyacı vardır. Yani bu beş yüz yıl, hele son yüz yıl, benim yalancı yüzyıl dediğim yirminci yüzyılda ben şöyle bir ifade kullandım. İngiltere ile Almanya sözde savaştılar. E, İngiltere Almanya'yı itip Türkiye'nin üzerine ve içine düşürdü. E, Türkiye üzerinden ve içinden Almanya'yı kaldırıp atmadıkça e, gideceği bir yol yok diye. Burada Almanya ile kastettiğim, hatta dediler ki hocam işte beş yüz yıl önce Almanya devleti mi vardı? E, orayı da yöneten gücü, yani o Bavyera dediğim, hani o Mısır hanedanları, Katolik gücü e, kastediyorum. Tötonları kastediyorum. Hatta daha araştırırsa insanlar. E, e, Türkiye'de görürsünüz ki vesayet zinciri. Türkiye'de vakıf, birçok vakıf, birçok dernek, S T K'nın, e, birçok cemaatin, e, ondan sonra e, birçok iş dünyası veya medyadaki kurumun e, direkt olarak Almanya ile ilişkili olduğunu. Hep böyle gizli kenarda kaldı. Yani insanlar Amerika Amerika dediler yıllarca. Halbuki e, lütfen bir bakın, yani Türkiye'de en çok satılan hangi mallardır? Alman mallarıdır, değil mi? E, Türkiye hep Almanya ile iç içedir çok fazla. Yani Almanya hep Türkiye'nin içindedir neredeyse. E, bu manada bir çok büyük bir temizliğe ihtiyaç var. E, benim Asilkan kitabında Masonik ve Emevik kıskaç dediğim iki kollu bir kıskaç e, Türkiye'de. İşte Masonik dediğim kanat gizli çift kimlikliler. E, bizim Rum'la, Ermeni'yle, Yahudi'yle hiçbir derdimiz olmaz. E, çünkü biz e, Müslümanız, biz Türk'üz, e, biz herkese aynı saygıyla yaklaşırız. Ama bir adam gizli Rum, gizli Yahudi, gizli Ermeni yok, Pakrudini yok, bilmem ne, oradan dönmüş, buraya geçmiş e, ise e, ki tırnak içinde güvenlik soruşturması dediğimiz şeyin sebebidir. E, Danıştay'ın reddettiği o soruşturmayı bir günde gecede külliyenin çıkarmasının sebebidir. Neyse, e, Masonik bu kanat, bir de Emevik kanat. E, e, Yavuz Sultan Selim Han'la birlikte o güneyden gelen e, bir takım ulema takımı, e, Ebu Suud'la bunu e, şeyini koyabiliriz. E, medreselerden fenni ilimleri çıkartan zat var ya, Ebu Suud. E, e, bu kanat e, Türkiye'de yani e, e, dini nakil üzerinden anlama noktasına getiren. E, bakın Cumhurbaşkanı on Kasım'da bir cümle söylüyor. Bunu anlayanlar çok güzel anladılar. Diyor ki Atatürk'ün akıl ve ilim mirasını devam ettireceğiz. Bu eşittir Horasan Ehli Beyt mirası demektir. Bu eşittir bugün cemaatlerde hakim olan Emevik anlayışın, Selefi anlayışın e, ortadan kaldırılması demektir. Bu anlamda bir temizliği Türkiye'nin